Oyunumuzda ilk yükleme bonus özelliği var ya, bunun aynısını Onsa Shop'ta getirdi. 50, 150, 250, 500 elmas yükle, bonus olarak yüklediğin kadarı sana gelsin. Ama şuna dikkat etmelisiniz, oyun içerisinden bu özellikten faydalandıysanız Onsa Shop'a gelen bu özellikten faydalanamıyorsunuz. Daha önce ilk yükleme bonusu özelliğinden faydalanmayan oyuncular için hemen bir test yapalım. Şöyle 500 elmas yüklemeye gelelim. Oyunda şu an 23 elmasım var. Hemen şuradan ID'mi kopyalıyorum. Şuraya hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Sunucu numaramı alta yapıştırayım. Şunları temizleyeyim. Şuradan hemen alışverişimi tamamlayayım. Alışverişimizi tamamladık. Elmas kısmına odaklanın, bonus özelliğinden faydalanmış bulunuyoruz ve elmas alım kısmına geldiğimizde oyundaki 500 elmas yükleme bonusu da kayboldu. Yani oyunla birlikte entegreli bir sistem. Avantajımız şu: burada yazan elmas fiyatını vereceğine tabii ki de Onsa Shop'tan daha uygun fiyatlara bu işlemi yapıyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. İlerleyen günlerde Onsa Shop mükemmel elmas bonusu etkinlikleriyle birlikte karşınızda olacak. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Kishin Densetsu etkinliğinin Part 1 premium tedariği için birçok hesaba gideceğiz. Burada görevleri tamamlayıp hesaplarda premium tedarik biletleriyle en iyi kostümleri çıkartmaya çalışacağız canlar. Zaman kaybetmeden başladım. Oy, bu efektin gelmesi çok iyi oldu. Hemen şuraya gelelim. Bütün biletlerimizi alalım. Toplam 29 biletimiz var. Bakalım onlulardan kostüm çıkacak mı? Biliyorsunuz Kishin Densetsu etkinliği bayağı kostüm veriyor. Of, olan efekti attı tekrar. Bir tane daha bastım. Onayla diyelim. Toplam 580 puanımız oldu. İndirim çevirmeyi de yapıyorum. Nice hocam. 592 puan. Discord moderatörüm Şilan'ın hesabındayım. 250 elmas harcı görevini hızlı bir şekilde burada yapalım. Of, çok güzel efektin gelmesi. Hemen şuradan biletlerimizi de alıyoruz. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Aga be. 412 puan. Abonem Mayzun'un hesabındayız. Bu hesapta şöyle bir 10x'i basalım arkadaşlar. Bakalım. Oy, şunları vermesi çok iyi oldu. Hadi oğlum. Hadi lan. Geliyor. 455 puan. Toprağım kardeşim az takipçim Erun'un hesabındayız. Şöyle bir elması etkinliğe gömelim arkadaşlar. Hadi oğlum. Oğlum ver lan. Efekt gelmesi iyi oldu canlar. Tamam, şimdi şuradan bir biletlerimizi alıyoruz. Hadi oğlum, yaparsın lan. Verirsin lan. İnanıyorum. İnanıyorum. Gelecek abi, o kostüm buraya gelecek. İnanıyorum.
Gel lan. Neyse part 2'ye kaldı. 677 puan. Abonem az takipçim, güzel insan, her şeyim Feride'nin hesabındayım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu hesaba atması lazım. Bu hesaba gelmesi lazım. Gelecek. İnanıyorum. Gelecek abi. Biletlerimizi topladık. Şöyle bir 10x'imizi bastık. Hadi oğlum. Bir totem varmış arkadaşlar. Mesela Kerry'e tıkladın ya. Diyelim Karrie'yi böyle izledin. İzlerken al butonuna basıp etkinliğe gelip 10x'i bastığın zaman kostüm atıyormuş. Allah Allah. Niye atmadı? Geliyor mu yoksa? Hadi oğlum indirimden gel. Ah, 519 puan. TikTok moderatörüm Eylül'ün hesabındayız. Onda neler olacak acaba? Hadi bakalım 30x'ten bir kostüm atar mısın be oyun? Hadi oğlum. Hadi lan. Abi ben bir şey deneyeceğim. Affınıza sığınarak. Tek tek basmayı deneyeceğim. Hadi lan. 459 puan. Sayın Sekreterim Batuhan Asenman'ın hesabındayız. Batuhan'da elmas harcama görevini burada yapacağız ama belki bir tık biraz daha fazla elmas harcayabiliriz burada arkadaşlar. Bir tane daha bastım. Çok fazla harcamayacağım. 30x'te kostümü atman lazım. 30 tane tek tek basarsam ne olur lan? Deneyeceğim abi. Bu videoda denemedik bir şey kalmayacak abi. Her şeyi deneyeceğim. Gerekirse 30 tane tek tek basacağım. Ama o kostüm buraya gelecek abi. O kostüm buraya gelecek. Hadi oğlum. Hadi lan. Yaparsın Mobile Legends. Bak tek tek basıyoruz abi. At lan. Deminden beri hesaplara giriyoruz oğlum bak. O kadar vakit, onca emek, onca zaman. Lan bir tane atarsın lan. Son 8 hak. Yaparsın oğlum. Sen yaparsın Mobile Legends. Sana inanıyorum. Hadi oğlum. Hadi lan. Geliyor mu lan? 782 puan. Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın ikinci hesabındayız. Hemen etkinliğimize gelelim. Burada bir elmas harcama görevini yapalım canlar. Hadi oğlum. Oo, efektin gelmesi iyi oldu. Biletlerimizi de toplayalım. Hadi lan. Hadi oğlum.
Aga be. 473 puan. İndirimden gelir mi? Abonem Luffy'nin hesabındayız. Hemen etkinliğimize geliyoruz. Bu sefer animasyonu atlayarak yaparım arkadaşlar. Burada elmasımızı harcadık. Of, şunun gelmesi iyi oldu yine. Şuradan da biletlerimizi topluyoruz. Hadi oğlum. Yaparsın sen. Hadi Mobile Legends. Hadi lan. Hadi lan. Abi yine efekt verdi. Buradan atar mısın? 422 puan. TikTok moderatörüm Kratos'un hesabındayım. Hemen şöyle etkinliğimize gelelim. 10x'i buraya basacağız abi. Oo, güzel. Hadi bakalım. Tamam. Şuradan da bir bilet aldık mı? Hadi oğlum Mobile Legends. Lancelot'u izleyip görüp al butonuna basıp basarsak ne olur? Tamam. Angela'yı izleyelim. Al butonuna bastık. Çevirdik. Aga be. 420 puan. Sinem'in hesabındayız. Sinem'de bakalım ne yapacağız. Elmas harcama görevini burada yapacak. Şöyle 50, şöyle 100, 150, 200, 250. 29 bilet. Hadi oğlum. 411 puan. Etkinliklerin şanslı hesabı OB Gaming'deyiz. Bakalım bu etkinlikte şanslı olacak mı? Şöyle bir 450 elması basalım. Hadi oğlum. Hadi lan. Abonem İlayda'nın hesabındayız. Hemen etkinliğimize gelelim. Elmas harcama görevimizi burada yapacağız. Bakalım İlayda'ya bir şey çıkar mı? Çerçeve geldi. Tamam. 10x. Bir 10'da. Şuradan da bir tane bileti alıyoruz. Aga be. 419 puan. Editörüm Eda'nın hesabındayız. Bakalım onda neler yapacak. Şöyle bir elmasımızı harcayalım abi. Hadi oğlum. Tamam. İndirimi de yapalım. Tamam. Hadi bakalım. Ver lan şu kostümü artık. Ver lan. Senin ben var ya.
Bir tane daha. Abicim ne sağlam puan verdi ya. 616 puan. İyi bakalım. Part 2'ye kaldı hayallerimiz. Bakalım bu hesapta yüzümüz gülecek mi? Hemen etkinliğe gelelim. Şöyle 50, 100, 150, 200, 250. Bir onlu, bir onlu da. Şuradan da bir bilet alıyoruz. Bir onlu da 464 puan. Loading hesabındayım. Loading'de bakalım şansımız gülecek mi arkadaşlar? Şöyle bir 450 elması basalım. Tamam. İndirimi de yapalım abi. İndirimimizi de yapalım. 15 puan da buradan aldık. Premium tedarikten de 29 biletimizi alalım. 10x bastık. Ver oğlum lan. Ver lan bir kostüm. Hadi lan oğlum ya. Şu videoda yani içimden bir ses diyor ki sanki bir kostüm alacağım. Ama hangi hesaba? Yok abi. Bir tane daha basayım. Bir tane daha bastım. Aga be. Şununa verir mi? 734 puan. Biricik adminim Esra'nın hesabındayım. Bakalım Esra'da neler olacak? Çok merak ediyorum. Şöyle elmas harcama görevini yapalım. Of, hem çerçeve hem efekt attı. Şu indirimi de yapmak istiyorum. Bas ayrım. Bir daha bas ayrım. Bir efekt daha aldık. Efekt konusundan bayağı iyi abi. Bir onlu daha basacağız. Aga ya. 398 puan. Selin'in hesabındayım. Bakalım Selin'e neler çıkartacağız. Elmas harcama görevini burada yapıyoruz. Of, efektlerin, emojilerin gelmesi iyi oldu. Şöyle bir biletlerimizi toplayalım. Tekrar bir 10x basacağım. Hadi oğlum ya, ver artık ya. 20 hak var. Hadi be. 355 puan. TikTok moderatörüm, has takipçim Sema'nın hesabındayız. Bakalım Sema'da ne yapacağız? Elması burada harcıyoruz abi. Tamam. İndirimimizi de yapalım. Tamam. 30 biletle başlıyoruz. 30 bilette at be artık ya. Ver artık ya oyun. Hadi lan. Allah cezanı vermesin ya. 584 puan. Abonem Anıl'ın hesabındayım. Bakalım Anıl'da ne yapacağız? Artık ver oyun, ver. Ver artık şu kostümleri ya. Çerçeve aldık. İndirimi de basalım. Tamam. Hadi oğlum. Hadi lan. Ver lan. Yok abi yok. Bu oyun beni kanser edecek ya. Abi abın da gelir mi?
399 puan. Abonem az takipçim kardeşim ama beni izlemeyen Cyrex Emir'in hesabındayım. İnşallah ona kostüm çıkmaz. Basalım. <laughs> Şimdi geliyormuş lan. <laughs> İndirimi de yapalım abi. Tamam. Şöyle 10x'i basalım. Lan dedim dondu, kostüm mü geliyor ya? Şöyle bir daha basalım. Bir daha basıyorum. Abi ya. Şundan verecek hissediyorum. Hissediyorum. Baş. 410 puan. Evet canlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bomba videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.